Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat ashab-ı Resulullah, meded ya Meşayih Destur. Ve inşallah fazla sen Şeyh Muhammed Adil Hakkani Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Yani inşallah Aşure günü on Muharrem Aşure oluyor. Ona yaklaştık. Onun e, inşallah ibadetler hususi mübarek gündür. Allah adında e, kıymetli kılınmış. Onu e, bize hediye olarak şey yap. Gene bu hediye bir gündür. Allah Azze ve Celle o günde peygamberlerin mertebelerini yükseltmiş, evliyaların mertebelerini yükseltmiş, şehitlerin en yücelerini o güne gene nasip etmiş. Onlar e, mübarek bir gündür. Ondan Allah bereketini e, versin bize. Bu günler bütün dünya hem zahiri hem batini olarak sıkıntıdadır. Ama bu sıkıntı bir şey değil. Ne kadar sıkıntı olursa en sonunda e, ferahlık olur. Sıkıntı olmadan e, ferahlık olmaz. Allah Azze ve Celle ilk başta sıkıntı, sonra ferahlık. Bismillahirrahmanirrahim. Enne ma'al usri yusra, enne ma'al usri yusra. İki defa e, tekit ediyor. E, Allah Azze ve Celle sıkıntı olur, sonra ferah olur. Bu e, Müslümanlara, iyi insanlara, iyilerine, iyi olmayanlara tersine ilk başta ferahlık olur, sonra sıkıntı olur. Dünyada ferahlık yaşıyorlar, dünyayı elimizde tuttu zannederler. Sonra birden hiçbir şeyleri kalmaz. Yaptıkları bütün kötülükler, yaptıkları bütün kötü binalar, kötülük binaları bir anda Allah Azze ve Celle silip süpür atar onlar hepsini. Onlar e, E, bu e, nasipsiz insanlardır. Nasipli olan bugünlerden faydalanır. Bu mübarek günleri Allah'ın rızası üzerine yapar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi bu oruç tutmak lazım. Oruç sırf Aşure içinde onuncu gün Aşure değil de ya dokuz on ya on on bir ya üçünü de bir olur, dokuz on on birde tutsa daha faziletli olur. O gün e, sadaka verip evine, ailesine e, rızık fazla getiren o sene bereketli geçer Allah'ın izniyle. Sadaka veren inşallah o da muhafaza altında olur. Bugünlerde felaketler çok fazla oluyor. Onun ilacı da sadakadır. Sadaka muhakkak her gün verilmesi lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadaka veremeyen o vakit onun yerine yani çok fakir, fakir o kadar da sadaka veremeyecek kadar fakir yok. Yani yarım lira, bir lira bile verse yine sadaka sayılır. O, onu da veremeyen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki rekat e, kuşluk namazı kılsın. O namaz üç yüz altmış azanızın yerine sadaka olarak geçer diyor. Ee, İslam'ın gösterdiği, şeriatın, tarikatın gösterdiği yol üzerine olun. Ondan sonra hiç lüzumsuz olan şeyler çıkmış. Onu ibadet diye insanlara gösteriliyor. Halbuki ondan İslam'a yakından uzaktan bir alakası yoktur. İslam'ın nefsini terbiye edeceksen nefsini hakim olacaksın. Ne, kendine vurmakla, şey yapmakla, eziyet vermekle o nefis terbiyesi olmaz. O sırf eziyetten başka şey değil. Nefis terbiyesi başkadır. Nefsine hakim olacaksın. İbadetlerini yapacaksın. Kimseye eziyet vermeyeceksin.
Odur nefis terbiyesi. Yoksa öteki türlü hem kendine zarar vermişsin hem başkasına zarar vermişsin. Hiçbir e, sevap kazanmadın. Günahtan başka bir şey kazanmazsın. Allah doğru yoldan ayırmasın. Allah şaşırtmasın. Çok şaşkın insanlar var. Müslümanlık diye e, insanlara gösterilen şeyler e, Müslümanlıkla hiç alakası olmayan Müslüman dini merhamet dinidir, güzellik dinidir. O gün Allah'a yakınlık günüdür. Onu da kaçırtmayalım o şeyi, o fırsatı elimizden kaçırtmayalım inşallah. Allah bereketini versin hepinize. Muharrem'in bereketi üzerimize olsun. Amin. Allah tevfik. El Fatiha.